Okullar oh, oh, oh. ne? Buradan gel. Buradan dön. Sizin adınız neydi? Lan, neydi? Lohoma. ne? Lakaplarınız ne? Yok ama. Ne? Yok He, Cici Mehmet. Cici Mehmet. He, Ateş Ali. Ateş ya, Ali, Hap, Ali Hap, mi? Ecele. Hani çöp haliydi Hani çöp haliydi Hepsi şey var işte. Çöp alı, Ateş Ali, çöp alı, çöp, alı, çöp alı. Niye <laughs> Cici Mehmet diyorsunuz ona? La, o şimdi Cici ile <laughs> aynı. Cici aynı mı? He, Cici Mehmet. Sana ne lokomar Omar diyorlar? O Lök adı. Ama muhtarın evini söyleyin de biz oraya gideceğiz. Ben diyeyim. Ha. Oradan geldiğin bir ev var. Otobüs durağı var. Tamam. Otobüs, Otobüs durağı, durağı var. Orada bir tamam. Durağı evet. Şöyle var. Şöyle bak. Direkt var mı orada direkt? Var. <laughs> He. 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 Tamam. He var direkt var. Devam tamam. et anladım. Bak şimdi oradan buradan geldiğin böyle var. Orada bir ev var. Ha. Otobüs böyle var. işte üstünde bir yuva var. Baban sana bakıyor baba orada. Anam üstünde bir yuva var. Ulan davarlar nereye gitti davarlar? Hıh davarlar nereye Davarlar madem ben 2 lira Onları nasıl çağırıyorsunuz davarları? He? Nasıl çağırıyorsunuz onları? Allah ben, de, ben şu bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Öne çık. Öne çıkma baba. Öne çık hadi. Gelmeye ki. Oy. Çağır bakayım da varlar. Nasıl çağırıyorsun? Gelmeye ki. Nasıl çağırıyorsun? Çağır, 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 bakayım dağılıyor. bir. Ah veee. Ne? Ah veee. Senin şey tanı tanıyor mu seni senin keçiler? Ha tanıyor Emlik tanıyor mu? He tanıyor Ne kadar büyük mü? Büyük. Büyük. Kaç Satıyorsan Sen... bir emlik alak gene de. Sen kaç yaşındasın? Niye Oğlum merak ediyorum kaç yaş? 9 yaş. Cici Mehmet mi o? Ee, ben Cici Mehmet. <laughs> ha o okay. kim? Bu da Cemal. Cemal. Lan hani o logo vardı. Lan o logo. Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi. Hadi, yani, sık hadi. Sık hadi. Hadi. Şeylere, hadi. Bay bay edin bakayım. Bye bye. <laughs> bay bay. Hepiniz. Bay bay. Hadi bay bay etmiyoruz. Bay bay edin bak. Bay bay. Sen sıksın. Sen sıksın.